Azize bak bir kez daha söylüyorum. Eğer Cevdet sana gelirse muhakkak işbirliği yapacaksın. Bu hususta asla tereddüt etmeyeceksin. Yoksa sen de suça ortak olursun ona göre.
Tevfik, merak buyurma. Cevdet'in en son geleceği insan benim.
Hakkında vur emri var.
Neden? Bunca zaman yanlarında tuttukları, itimat ettikleri bir subaya neden bu emri verdiler ki?
Kaçması onların nezdinde hain mealine geliyor.
Onlar için hainse bizim için vatanperver yani.
Bana bak Azize. Cevdet ne halt yiyor bilmiyorum. Fakat ben bir tek sizi düşünüyorum. Ola ki Cevdet sana gelirse zinhar saklamayacaksın. Kendini ve çocukları düşün. Sizi mahvederler. Anladın mı?
Anladım Tevfik. Of!
Sessiz ol. Sessiz ol dedim, sessiz ol. Şimdi ağzını bırakacağım ve sesini çıkarmayacaksın Azize. Bana bak.
Azize. Azize. Azize.
Gönder şunu.
İyi misin?
İyiyim de.
Hiç.
İyiyim de. Ama gönder, hepimiz için fena olur.
Azize. Azize.
Efendim Tevfik.
Niye açmıyorsun? Seslendim o kadar.
Meşgulüm Tevfik. Mahremiyetime saygı göstermeni beklerdim.
Aa, özür dilerim. Ee, düşünemedim. Çok mahcup oldum. Neyse tamam. Tamam.
Azize. Benimle geliyorsun. Kurşun yarası tedavi edeceksin. Malzemeni al hadi.
Seninle hiçbir yere gelmiyorum.
Geliyorsun Azize. Benimle geliyorsun dedim.
Yahu yeter, daha ne kadar yürüyeceğiz? Yoruldum. Sen var ya sen eşkıya olmuşsun. Bir bu kalmıştı zaten yapmadın.
Azize. Yeter artık, konuşup durma. Yürü, acelemiz var. Yürü.
İtip kalkma beni.
Neresi burası? Sen nereye getirdin beni?
Çok konuşma, hadi geç içeri. Hadi geç içeri. Bu adamın yarısına bakacaksın.
Kim bu adam?
Sual etme, bak işte.
Oldu kafama silah dayasaydım bir de, gerçi alışkınım ben.
Gözüm görürsem yaparım.
Yaparsın tabii, bilirim.
Bakmayacak mısın?
Bakmıyorum. Sen ne olduğunu, kim olduğunu söyleyene kadar da bakmayacağım. Sen nasıl kaçtın hücreden? Ha? Neden sürgün edeceklerdi seni?
Bir yanlış anlaşılma oldu. Ben de vaziyeti düzeltene kadar gizlenmek mecburiyetindeyim. Tamam mı? Oldu mu? Kafi mi?
Değil. Nasıl kaçtın hücreden? Bu adam mı yardım etti sana? Ha? Kim bu adam? Bütün Yunan senin peşindeyken bu niye yardım etti?
Azize yeter. Sen sual etmekten usanmadın mı? Yok bu soruların cevabı. İşittin mi? Yok.
Fizan'a gitsen bile bulacaklarmış seni. Buldukları yerde de öldüreceklermiş. Ne yaptın sen bu adamlara?
Ben bir şey yapmadım Azize. Sen yaptın. Hangisinden başlayayım? Kızınla beraber Yunan cephanelerinin önünde saf tutmandan mı? Yoksa kumandan Vasili'ye gidip cephanelik patladığında kocam benim yanımda değildi demenden mi?
Ben mi suçlu oldum şimdi? Yanlış yolda olan sensin Cevdet. Yahu insan hiç mi sormaz kendine? Ben vatanıma, aileme ne yaptım diye kendisiyle hiç mi yüzleşmez?
Yanlışım var Azize. Yanlış yolda olan ben değilim, sensin. Sırf bana olan inadın yüzünden çocuklarımızla kendini de tehlikeye atıyorsun. Bir de onlara nasıl cesaret veriyorsan, boynunu urgandan yeni kurtarmış olan Hilal çarşaf kadar bayrak açabiliyor Yunan Başbakan Yardımcısının tepesine.
Oh, çok güzel yapıyor. Gurur duyuyorum kızımla.
Âlâ. Siz aynen böyle devam edin. Bakalım bundan sonra kim kurtaracak sizi.
Sen ne zaman kurtardın bizi? Ha? Sen bizim için ne yaptın? Tam tersi bizden ne kadar uzak olursan bizim için o kadar iyi.
Bundan böyle aksi mümkün değil zaten Azize Hanım. Hadi artık bak şu adama.
Bırak beni! Dokunma! Boşadın sen beni, unuttun mu?
Nasıl unuturum? Sen de bunu bekliyormuşsun. Tevfik'le izdivaca pek mi hevesliymişsin?
Sana yazıklar olsun be.
Yalan mı? Tevfik'e izdivaç vaadi vermedin mi? Münasip olsa iddet müddeti de beklemeyeceksin.
Sen hangi cüretle benimle böyle konuşursun be? Ha? Hangi cüretle benimle böyle konuşursun? Sen kimsin?
Azize! Azize! Dur!
Bırak beni!
Bırakmayacağım!
Bırak beni! Bırak beni!
Bırakmayacağım! Dinleyeceksin beni! Bana bak. Yüzüme bak. Sen kimsin dedin ya bana. Bak belki hatırlarsın. Ben senin o çok sevdiğin, cephelere göndermeye kıyamadığın, kokusuna doyamadığın erinim.
Öyleydin. Artık sadece yüzümdeki kara lekesin.
Ben yanlış hiçbir şey yapmadım Azize. Ben yedi sene sonra buraya senin kocan, çocuklarımızın babası olarak döndüm. Ve senin beni sevdiğinden çok emin olduğumdan senin bütün o inadına, bütün ağır laflarına katlandım. Lakin artık bu kadarı kafi. Asıl ben senden esef duyuyorum. Beni ben olduğum için sevemediğinden ötürü. Bana söyleyemediğin o laflara kılıf uydurduğundan ötürü.
Neymiş sana söyleyemediğim laflar?
Sen hani ben de eski Cevdet'i aradın ya. Ben geldiğimden beri senin o gözlerinde eski Azize'yi arıyorum. Onun özlemiyle yanıyorum. Lakin sende onun zerresi yok. Bırak zerresini, sen onun gölgesi dahi olamazsın. Neden gitmediniz? Ha? Neden götürmedin çocukları Anadolu'ya? Değer miydi Tevfik için onları tehlikeye atmaya?
Senden nefret ediyorum. Senden nefret ediyorum.
Hangimiz onları daha fazla düşünüyoruz? Hangimiz daha dürüstüz Azize?
Senden nefret ediyorum, senden. Nefret ediyorum. Duydun mu beni?
Azize kendine gel.
Senden nefret ediyorum.
Azize kendine gel.
Senden nefret ediyorum.
Kendine gel. Bana bak. Bu adam benim için çok mühim. Derhal içeri git. O adama bakacaksın Azize. Yürü. Yürü. Geç içeri. Çabuk.
Nasıl söyledin bunları bana Cevdet? Nasıl dilin vardı? Ya vicdan?
İçim nasıl yanıyor sana bunları söylerken bir bilsen. Nasıl kavruluyor.
Sarsan beni şimdi. Af dilesen, öpsen, koklasan, kadınım desen. Sen nasıl boşadın beni Cevdet?
Derdimi bir diyebilsem. Vatanın selameti uğruna senden senin için vazgeçmek zorunda kaldığımı bir anlatabilsem.
Dikiş atmam gerek. Sonra da istirahat etmesi lazım.
İyi yap işte ne lazımsa.
Şunu iyi belli Cevdet. Ben burada hiç kimse için kalmadım. Ne senin ne de bir başkası için. Ben burada çocuklarımın istikbali ve onların emniyeti için kaldım. Şunu da aklına sok. Ben bu topraklar için kanımın son damlasına kadar savaşacağım.
Bu adam kendine gelene kadar buradasın.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.